Koronavirüs tedbirleri kapsamında üniversitelerde eğitime ara verildi. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Yekta Saraç'ın açıklamalarının ardından üniversitelerde bahar döneminde yüz yüze eğitim yapılmayacak. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal, öğrenciler tarafından merak edilen soruları cevapladı.
Ayakta kalan nadir üniversitelerden biriyiz. Çok şükür başından beri şey oldu. Gazi.
Bu sürece isteyerek girmedik diyen Kazım Uysal, pazartesi gününden itibaren uzaktan eğitim sistemine başlayacağız ifadesini kullandı.
Bu sürece isteyerek girmedik. Bütün dünyayı kasıp kavuran, insan sağlığını ve hayatını tehdit eden bir pandemiyle karşı karşıyayız. Bundan dolayı bildiğiniz gibi YÖK bu dönem derslerin uzaktan yapılması ve bu dönemin böyle gitmesini öngördü. Bizim üniversitemizde buna uyarak dersleri uzaktan yapma ve bahar dönemini böyle geçirmeyi planladık ve pazartesi günde buna başlayacağız. Uzaktan eğitim sistemine başlayacağız.
Öğrencilere tavsiyelerde bulunan Uysal, insan sağlığı her şeyden önemlidir dedi.
Öğrencilerimizin özellikle yapması gereken ilk iş bu pandemiye karşı tedbirli davranmak ve gerekli şartları sağlamaları. Yani öngörülen, tavsiye edilen kurallara, hani 14 altın kural diyorlar ya, onlara azami şekilde uymaları, evde kal çağrılarına uymaları. Çünkü hepinizin bildiği gibi insan sağlığı ve hayatı her şeyden daha önemlidir. Eğitim, öğretim ondan sonra gelir.
Uzaktan eğitim sistemiyle birlikte öğrenciler dersleri sınıfta alıyor gibi istifade edecekler.
Öğrencilerimiz şu an evde. Fakat hiç merak etmesinler. Biz uzaktan eğitim sistemiyle, ki üniversitemizin altyapısı buna müsait, göreceksiniz öğrencilerimiz sınıflarda ders yapmak kadar keyifli ve kaliteli uzaktan eğitim sistemimizle çektiğimiz eğitim videolarıyla istifade edecekler ve kazanımları yüksek olacak. Bunun için altyapımız mevcut. Hiç endişeye mahal yok. Pazartesi günde başlıyoruz inşallah.
Uzaktan eğitim, açık öğretim ve dijital öğretimle sunulamayacak program, ders ve uygulamalı dersler yaz aylarında tamamlanacak.
Özellikle teorik dersler, bazıları hariç olabilir, bu dönem verilecek, bahar döneminde. Uygulamanın ağırlıkta olduğu bazı derslerde, ki öğrencilerimiz onları biliyor olacak zaten, ilan edeceğiz. O derslerde yaz döneminde sıkıştırılmış şekilde verilecek. Bundan dolayı bu sene artık yaz okulu kalkıyor. Kalkıyor derken önceden planladığımız yaz okulu kalkıyor. Sadece bu dönemin uygulama derslerini ve dekanlarımızın, müdürlerimizin belirlediği bazı dersler yazın sıkıştırılmış bir şekilde 3 hafta olarak verilecek.
Öğrencilerin merak ettiği bir diğer konuysa dönem kaybı olacak mı?
Dönem kaybı olmayacak. Bu dönemlerini uzaktan eğitim sistemiyle tamamlayacaklar. Hiç endişe etmesinler.
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkan Vekili Rıdvan Saraçoğlu ise öğrencilerin bu dönemde karşılaşacakları sorunlar için yardımcı olacaklarını belirtti.
YÖK tarafından ilk etapta 3 haftalık eğitim öğretim arasından hemen ardından üniversitemiz zaten daha öncesinden de güçlü bir altyapıya sahip olan uzaktan eğitim sistemini tekrardan güçlendirerek öğrencilerimize erişimlerini açtı. Gerekli ders videolarımız da şu anda yüklenmekte. Pazartesi günü öğrencilerimiz derslerine erişebilecekler. İkinci etapta da YÖK'ün açıklamasına göre okullar bahar döneminin tamamını uzaktan eğitim olacak şekilde geçireceği bilgisini aldık. Bizler de Öğrenci Konseyi Başkanlığı olarak bu olağanüstü durumda öğrencilerimizin taleplerini üniversitemiz yönetimine aktararak öğrencilerimizin sorunlarını çözmeyi hedefliyoruz. Onlar için de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Öğrencilerimizin sisteme eriştiği EYS DPÜ.tr adresi. İlk giriş ekranları burası.